Evet, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün dün Twitter'da verdiğim B N B Short işleminden bahsedeceğim. Bu işlemi neden aldığımdan, e, neden bu bölgeleri belirlediğimden, işte neden bu bölgeden short işlem aldığımdan ve hedefimi neden burada tuttuğumdan bahsedeceğim. E, ufaktan başlayalım. Chart'ı temizliyorum. Baştan çizeceğim. Şimdi sol tarafı inceleyeceğim ilk önce. Sol tarafta bir bu bölge fiyata yeni bir low yaptırıyor. O yüzden benim için satıcılı bir bölge. Peki bu bölgenin hangi taraflarını seçtim? Ee, ilk başta bu mumun, yani şurada aslında burası komple wick bıraka bak- e, bıraka ilerliyor. Burada en son bir e, wick bırakıyor ve burada bir işte low temizliği yapıyor. Buradaki likiditeleri temizliyor. O yüzden bu mumun e, benim için gövdesi önemli. Wick'ini almıyorum, gövdesini alıyorum. E, sonrasında da en son satışı gerçekleştiren mumu alıyorum tepesini. Sağa doğru çekiyorum. Burası benim supply'ım. İlgilendiğim, fiyatla ilgilendiğim bir supply. E, sonrasında fiyata bakıyorum. E, benim için burada e, satış işlemi gerçekleştireceksem şu bölgenin kırılması e, en önemli yerdi. Ben ilk başta buranın değil de, hani burada bir Q M aramak değil de bu bölgenin kırılımını bekledim ilk önce. O yüzden burayı işaretliyorum. Sonrasında fiyata kırk beş dakikalıkta bakacağım. Şimdi ben burada bir e, direnç bölgeleri saptamam lazım. E, fiyat nerelerden sekmiş, e, nerelere saygı göstermiş ve e, ne gibi aksiyonlar alabilirim, bundan bahsedeceğim. Şimdi ilk önce burada bir Q M var zaten. Şu, şöyle pardon. Burada bir Q M var. Zaten buradan aslında bir entry vermiş. İlk başta ben bu fiyat buralardayken bu e, bölgeyi görmedim. Normalde bu işlem alınabilir bir işlemdi. E, Twitter'da da birkaç arkadaşımın aldığını gördüm. E, ben burada dahil oldum. Şu bölge. Şuradan reddini yedikten sonra fiyat buradaydı. Şimdi benim burada aradığım ilk önce, şimdi burada bu bölgenin kaybı satış için uygun bir artık e, hareket beklediğim anlamına gelir. Yani mavi kutuya tekrar gelirse short alırım e, anlamına gelirdi. Fakat buradan reddi yedikten sonra ben bu bölgede gördüm. Burada şu düzeltme hareketini verirken e, benim önemsediğim nokta burasıydı. Bunun da kaybından sonra tekrardan short alabilirdim. Peki nasıl alırdım? otuz dakikalığa geliyorum. Burada bir S R var. Burası güzel bir bölge. Hatta şunun body'sine kadar ilerletelim. Bunu da kırmızı yapalım. Hatta şöyle mi yapsak? Kenarları beyaz olsun. Veya hiç bunlarla uğraşmayalım.
Neden böyle yaptı bilmiyorum. Tamam, böyle dursun. Burası bir S R bölgem. Ee, fiyat şuradaydı. Ben ilk bu analizi yaptığımda. Şimdi burası bir S R bölgesi ama benim için önemli olan nokta neresiydi? Buranın kaybı. Ben buranın kaybından sonra bu S R'dan işlem alabilirim dedim. İlerletelim. Bak S R çok iyi çalışıyor. Buradaki zaten destek arasında gidip geldi fiyat. Burada pek böyle bir işlem almak mantıklı değildi. Mesela buranın kaybı geldi. E, ne yapabilirim? Bu S R'dan short atabilirim. Stop'um nerede olur? Şu bölge olur. Hedefim neresi olur? Buradaki low'lar olur. Veya şuradaki boşluklar olur. Buradaki bir burası olabilir. Devam ettirelim. Biri verdi. Hatta iki kere vermiş burada. Ben ilk aldığımda direkt ekranı kapattım. Sonra burada hack haberi çıktı. Keşke kapatmasaydım dedim. Sonrasında biraz sıkıntı oldu. Burada da mesela fiyatın döndüğü yer bayağı anlamlı aslında. Burada bir fiyat geliyor, bir high yapıyor, low yapıyor, yeni bir high yapıyor ve bu high buradaki stopları temizliyor. Burada bir stop hunt var. O yüzden bu bölge de bayağı bir önemli bizim için. Hatta şöyle de yapabiliriz burayı. Buradan sekiyor zaten, sonrasında yukarı doğru gidiyor. Tekrar bakın buradaki artık S R mı dersiniz ne dersiniz buraya. Buradan tekrar sekiyor. Sonrasında güncel yapı. Ee, benim daha doğrusu trade şeklim biraz değişti. İlk önce H T F'de önem arz eden bölgemi seçiyorum. Sonrasında fiyatın ilk şu low'u kaybetmesini bekliyorum. Satıcıların güçlü olduğu anlamına geliyor ve bakın burada burayı kırıyor ama buradan destek alsaydı fiyat, yani şöyle bir hareket yapsaydı, gelseydi bu low'u aynı anda kırıp buradan destek alsaydı ben bunu mesela dönüşünde shortlamazdım. E, shortlama sebebim zaten fiyatı direkt kırıp buradaki destek bölgesinden hiçbir şekilde alıcısını almadan yukarı gitmesi. O yüzden zaten burada kapatıyoruz işlemi. Burada potansiyel bir alıcı olabilir mantığıyla bakıyoruz. İlk başta tepleseydi burayı bu short'u almakta çekinirdim. Mesela buna bir aratmazdım da belki yarım aratardım. Belki çeyrek atardım. Oradaki iştahıma bağlı. İlk zaten bu low'un kaybı. Sonrasında ben short bakıyorum. Buradan dönmemesi, boşluktan dönmesi çok önemli. Geliyor. Burada bir S R oluşturuyor. Altına kırıyor ve burada otuz dakikalıkta, pardon, kırk beşte şurayı kırması önemli. Burayı kırdıktan sonra S R'ıma retrace veriyor. Sonra zaten yıkılıyor. Hack haberi çıkıyor. O tabi biraz şans.
Yapacak bir şey yok ona. Onu tabii önceden bilemeyiz. Ama güncel yapı bence çok temizdi. Bu bölge aşırı anlamlı. Hatta kaydedelim bunu. Arada bakarız. Ee, inceliyorum arada böyle eski aldığım trade'leri. Güzel yapılar. Fiyat çok böyle saygı gösteriyor her bölgeye. Ee, tabii ilk önce e, direkt bu Q M'i verdikten sonra shortlamadım. Dediğim gibi burada hem şu kırmızı kutunun alıcısını almadan hem de şu low'un kaybı benim için aşırı pozitif. Short için aşırı güzel emareler. E, sonrasında geliyor mavi kutuya tekrar. Çok garanticiyseniz aynen bu işlemi alırdınız zaten. Stopunuzu safe atmak isterseniz şuraya atardınız. iki R alırdınız. Ben buraya attım. Pardon, buraya attım. üç nokta bir aldım. Sonrasında geliyor, düzeltmesini veriyor. Bakın. High, low, high, high. Sonrasında geliyor, kırıyor. Burada da bir Q M var. Burada direkt entry alıyorsunuz buradan. Güzel bir işlem. Gayet keyifliydi. Ee, diyeceklerim de bu kadar. Bu bölgeleri isterseniz kendiniz çalışabilirsiniz. Daha farklı e, bölgelerde belirleyebilirsiniz. Ben böyle yorumladım burayı. Bu düzeltme hareketinin de bittiğini şuradaki Q M'den anladım. Sonrasında S R'dan işlem aldım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.